Regista'dan herkese merhabalar. Bu hafta Galatasaray'ın Alanyaspor'la oynadığı ve 2-1 kaybettiği maçla birlikte başlıyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Galatasaray ard arda yenilgilerine devam ediyor. Milli aradan sonra da mağlubiyetle dönüldü. İki farklı devrede iki farklı takım vardı, iki farklı performans vardı. Hocaların açıklamaları oldukça dikkat çekiciydi.
Ben hocanın açıklamalarını hiç dinlemedim.
Çağdaş Atan'ın daha çok <laughs> dikkat çekiciydi açıklamaları.
Hı.
Yani genelde Abdullah Avcı'dan duymaya alıştığımız direkt sahanın içiyle ilgili neler yapmaya çalıştığına dair açıklamaları vardı.
Hı.
İzleyenlere öneririm. Dinlenesiydi. Ne diyorsun maçla ilgili olarak?
Çok şey söyleyeceğim ama öncelikle herhalde şuradan başlayayım ben. Biz hep şey dedik, hatırlıyor musun? Genç hocalar çok daha başarılı oluyor kariyerinde. Daha devrimci, daha açlar.
Daha açlar dedik.
Mesela ikisi de pres taktiği uyguladı. Dünkü yenilginin en güzel taraflarından birisi Galatasaray'ın ön alana çalışmış olması. Ama farklar vardı. Önde pres yapıyor iki takım da. Öndeki presi bekliyor ve ona göre bir çalışma yapmış. Galatasaray'ın size taktiğini söylüyorum arkadaşlar. Marcao'yu buraya aldı. Luyindama'yı buraya aldı. Taylan'ı buraya geçirdi. Kaleciden top alıyor. Zaten öndeki üçlü, golcüleri, sağ kenarı, sol kenarı üçünü de tutuyor. Hiçbir işe yaramıyor. Zaten bunu hep yapıyorsunuz. Bunu 2000'li yılların başında bunu Ersun Yanal yapıyordu ya. Hani eskiden iyiydi. İki stoper açılsın, 6 numara gelsin. 1 numaralı Ersun Yanal içeri iyiydi. O zamanlar yeniydi belki de. Üçlü gibi gözüküyordu falan. Ama böyle öndeki hücum üçlüsünün basacağı noktada 3'e 3 eşleşme saçma. Zaten top kaybı yapıyorsun. Alanyaspor'a çok fazla top kaybı yaptı. Ama Alanyaspor aynen ben Bundesliga maçlarını izledim. Hemen hemen hepsi artık bu sistemi uyguluyor burada. Şurada mesela iki tane stoperini çekiyor. İki tane altısını buraya getiriyor. Kalecisinle beraber 5 opsiyon oluşturuyor. Tamam yine Galatasaray iyi basıyor vesaire gibi. Ama en azından bir kere bu böyle bir ezber yapmıyor. Bir çalışılmış bir şey var burada. Basit bir şey. Çünkü maçın kaderini belirleyen ki emin olun ben Bundesliga programı yaptım dün ve bütün gollerin özetlerini izledim. 6 tane gol öne basmaktan geldi ya. Ve burada uyarmıştım. Bayern Münih'in size verdiği en büyük olay topsuz oyunda oynadığı pres. Ki Bielefeld karşısında da yine pres yapıp kaptı etti. Bu ayrı bir konu. Şu ikisi ya bu ezber kolaycılığı ve burada düşünülmüş, opsiyonu fazlalaştırılmış ve prese karşı bir hazırlık yapılmış. Bence maça hazırlık açısından çok önemliydi. Bu birincisi. İkincisi mesela çok daha enteresan. Ya burada pres yapıyor şimdi. Herkes adamına. Bu böyle almış, bu böyle almış. Emre Kılınç maçın 3. dakikası ya pozisyon getiren şeyi söylüyorum size. Hiç gereği yokken burada prese gidiyor. Lines Emre Kılınç'ın adamına gidiyor. Alanyaspor bu boşalan adamla beraber tak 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 geçti buraya. Bu neden Emre Kılınç gidiyor biliyor musun buraya? Çünkü sahada maç öncesi bu presler çalışılır. Eğer ben idmanlarda da bulunduğum için söylüyorum. Rakip takımın sistemini söylersin B takımına. O onun gibi çıkar ve siz de uygulayacağınız taktik stratejiyi ona göre yaparsınız. Mesela idmanda böyle bir şey olsa hemen Emre Kılınç'ı uyarırsın. Ateşli gidiyor. Gereksiz bir şekilde şuraya gidiyor. Bu domino taşı gibi Lines buraya geliyor, bu buraya geliyor. Bir adam fazlalığa sahip Alanyaspor buradan hemen maçın 3. dakikasıydı. Şimdi baktığınız zaman ben maçı sonradan izledim. O anda programım vardı. O yüzden söylüyorum. Her tehlikeli hata ben durdururum, sebebini öğrenirim. Durduk yere hiçbir şey olmaz çünkü. Herkes yerinde dursa problem çıkmaz kolay kolay. Mesela burada ya Pres konusunda Galatasaray bir yerden takdir ediyorum. Doğru bir şey yapıyor. Bugün ben ön alanda basmayan Bayern Münih'in en büyük silahıdır. Bütün büyük takımların silahı olması gerekir. Ön alanda basmayanın Arsenal'ı çıkarmadı City işte, yani pozisyon yakaladı. En kolay pozisyon yakalayabilecek orandır. Rakibi hücumda yakalıyorsun. Ve Galatasaray bastı bu noktada. Alanyaspor da bastı. Ama Alanyaspor'un daha düzenli bir, daha düşünülmüş bir içeriği vardı. Opsiyonu fazlalaştırıyor. Dünyanın en basit şeyini yaptı ya burada. Etebo'yu buraya, Taylan'ı buraya al. Üçlü. Zaten hücum üçlüsü var. 3'e 3 gene basıyor sana. 4-4-2 olsa hadi bir nevi. Bir bu. İkincisi çok enteresan. Hemen bir sarı kart yemesine sebebiyet vereyim ben. Biz senin hatırlıyorsan Babel'i burada konuştuk. 9 numara çok iyi dedik. Bak oyuna girdi. 77-79 aldı, sakladı. Siopsis'in sarı kart görmesine sebebiyet verdi. Aldı, sakladı, pozisyon yarattı. Allah aşkına 45 dakika boyunca buraya yazarken Falcao'nun altına ghost yazdım ya, hayal et. Emre Akbaba ve Falcao ne yaptı ya? Bak ben yavaş yavaş izledim maçı. Bir oyuncu hiçbir şey yapmaz mı ya? Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir hava topunu alamadı. Çok daha saçma bir şey söyleyeyim sana. Galatasaray sarı kart yediren bir pozisyon. Şu takımın problemlerinden birisi söylüyorum. 1.70, 1.70, 1.70, 1.70. Bu da aşağı yukarı böyle. Ve Fatih topu buraya atıyor. Emre Kılınç bu kafayla top alacak sanki oradan. Ve o top alınamadığı için takım hücum yerleşiminde, çünkü out kullanacaksın. Herkes hücuma doğru yerleşim almış. Hatta hatırlayın benzer bir şekilde yine bir gol oldu. Şimdi yabancılıktan örnek vermek istemiyorum. Hemen bu hafta oldu yine. Yanlış bir yere kafayla anında hızlı hücum yedi, kart gördü. Ya buraya top atılır mı? Çok zorlamadılar. İlla yerden pas yapacağız demediler. Mantıklı. Biz daha önceden konuştuk. Falcao top alamıyor. Hiçbir hava topunu alamadı. Daha doğrusu Falcao hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmak diye bir deyim varsa futbolda Falcao ile Emre Akbaba bunu başardı. 45 dakikada.
Falcao zaten çok yorgun geldi.
Şuraya
Güney Amerika'dan geldi. Zaten başkasının oynamasını bekliyorduk. Yani Diagne oynar falan diyorduk. Diagne sonuçta Florya'daydı. Falcao iki tane milli maç oynadı. Güney Amerika'dan geldi. Yorgun geldi. Emre Akbaba da sakatlıktan çıktı. Yaz kampı hiç yemedi.
ya çok kötüydü.
Belhanda varken Emre Akbaba'nın oynaması bence zaten çok acayip bir durum.
Kesinlikle evet. Bu yani şeye bakıp hafta içerisinde ben Schalke maçını yorumluyorum. Schalke Nürnberg ve iyi bir 9 numara Paciência oynamadı. 36 yaşındaki Ibisevic oynadı. Ben dedim ki maç içerisinde Alp'le beraber yorumluyoruz. Dedim ki ya bu neden böyle bir tercih yaptı? Yani ve kötü de oynadı Ibisevic. Paciência da sonradan girip gol attı. Oyuncu maç çıkışı röportaj yapıyor. Ben dedi hafta içi iyi çalışmadım dedi. Hoca beni o yüzden yedek bıraktı dedi. Ezbere gitmiyor, ne demek istediğini anlatabildim mi? Bakacaksın hafta içerisine. Ben bu Emre Akbaba'nın hafta içerisinde idmanda coştuğunu pek anlam veremem doğrusu söylemek gerekirse. Galatasaray'da bir ezber var. Ya Falcao ya yıllar haftalardır oynamıyor, oynatıyorsun. Senin bir analizin var. %50 katıldım. Onu anlat istersen.
Ben Etebo'nun oynamadan önceki dönemdeki 4 maçta, asistanınızdaki maç yazımda buna değindim. 4 maçta 4 galibiyet ve hepsi de en az 2 farklı handikapla Galatasaray'ın kazandığı maçlardı. Burada Taylan vardı. Taylan'ın sağ çaprazında Belhanda, sol çaprazında da Emre Kılınç'ın oynadığı bir düzen vardı. Ben üçünün de çok iyi oynadığını, hatta bulunan gollerin hep merkezden delmeler sonucu. 2 tanesi Gaziantep ve sonraki Neftçi maçında Emre Kılınç, daha sonraki Başakşehir maçında ve Hajduk Split maçında da Belhanda'nın golleriyle merkezi delerek Galatasaray'ın sonuca gittiğini Vurguladım ve aslında hocalarda da en sevmediğim şey benim giden şeyi de bozmaları. Maçlar sonuç alınamayınca bir Fenerbahçe maçı kazanamadı 4'te 4 yaptıktan sonra Galatasaray ve Fenerbahçe maçı kazanılamayınca bütün her şey değişmeye başladı.
Bir de şöyle bak ama Glasgow maçında ne oynadı? Aynı üçlü vardı. Çok kötüydü. Belhanda en sonunda bir tane attı ama artık gire gire. Bak bir şey söyleyeceğim.
Açıkçası
Bir takım 36 hafta boyunca merkezden gol atarak ilerleyemez. Sen buradaki ana sorunu görmüyorsun. Düşünebiliyor musunuz? Bir futbol takımı düşünün. Sağ kenar forvet. Ben ne diyorum? Gol atamayanın işi yok diyorum burada. Sağ kenar forveti, santroforu ve sol kenar forvetin hücumla hiç bağlantı yok. Ve biz burada oturmuş, o da haklı olarak bari merkezden geliyor, onu niye daldın diyor. Ya buradaki adamın Belhanda'nın 6 gol atması bile Suat Serdar 7 gol attı, milli takıma gitti, öyle düşün.
ya bir ihtimal şunu yapabilirsin. Galatasaray 12-13 sezonunda Melo'ya 10 gol attırdığı, Selçuk'a da, Selçuk İnan'a da 13 gol attırdığı sezon var ya.
Senin şu anda problemin yok. Ya tamam da şimdi tamam free kick'le penaltıları çıkar oradan.
Merkezden sürekli.
Ya Melo attı tamam yapabiliyorsun ama büyük takım bunun üzerine kurulamaz.
Şu anki kadroyla kanatların skor üretemiyorsa bence yapabileceğin tek şey bu. Yani merkezden işte Emre Kılınç'a 10 gol 12 gol attıracağın,
Mesela Emre Kılınç bana göre o iki maçta çok kötü oynadı. Ben onu yedeğe atarım. Etebo bu 45 dakikada bak kırmızı kart gördü. Yine Etebo bu takımın en iyisi şu anda.
ben hiç katılmıyorum ya.
Ben kesinlikle Etebo'nun en iyisi olur.
Ben Etebo'nun
Ya şuradaki Babel değil de Onyekuru olsaydı bu goldü. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Bunu yapabilecek oyuncu çok azdır burada. Ama Etebo Taylan doğru ikili mi? Daha doğrusu fizik olarak ezdi Alanyaspor. Bak net bir şekilde kapılan toplara bakın. Taylan maçın en kötüsüydü. Nazar değdirdim valla. Bu kadar kötü bir maç beklemiyordum. Şurada veremediği bir pas var buraya. Ayakta kalamadı hiçbir pozisyonda ki Fatih Terim'in maç sonu az önce Twitter'da gördüm. Dediği oyuncu Taylan. Bu kadar çok pas hatası yapmaya şansı yok. Baskı yok. Şurada duruyor oyuncu. Buna veremeyip öbür oyuncuya veriyorsan bunun sebebi ne biliyor musun? Arkada fizik olarak ezdiler. Dengesini bozdular sürekli. Ve Taylan Etebo fizik olarak Taylan Etebo Emre Kılıçlı bir orta saha düşünüyorsanız siz Barcelona olmalısınız. Yani Xavi, Iniesta falan inanılmaz pas organizasyonunuz olması gerekir. Ya sizin orada Gustavo'nuz yok. Sizin orada bir tane sert bir uzun boylu oyuncunuz yok. Fizik olarak Donkunuz yok. Hiçbir şeyiniz yok. Taylan Etebo'ya bir de Emre Kılıç'la şey ekleniyor. Bir de burada Arda eklendiğini düşünün. Yani Barcelona'nın o şey cüceler var ya çok ünlü hani 2011 kadrosu. Bunun muhteşem bir pas yapması gerekiyor. Ama şurada haklısın bak. Taylan yine klasik veremediği bir pas var burada. Çok iyi kaçıyordu buraya. Ya Emre ya Etebo bir yere çok iyi kaçıyordu. Verse %100 kaleciyle karşı karşıya.
veremedi.
Dönüşü sarı karttı. Neden biliyor musun? Galatasaray'ın takım boyu çok uzundu. Çok gereksiz. Sen hücum olarak burada mesela top kaybettiğin zaman gegenpressing'le bunu alman gerekir. Ama bu oyuncuların dördü burada kalıyor. Ve enteresan bir şekilde üçlü de hiç kıpırdamıyor. Taylan pası atan oyuncu oyun dışı. Kaptırdığı noktada ona müdahale edecek hiçbir oyuncu yok ve bu alan bomboş. Neden 9 kişi daha iyi oynadı Galatasaray biliyor musun? Takım boyu kısaldı. İster istemez geride kaldı ve bir de Babel'in santroforluğu.
Ya Falcao ve Emre Akbaba gibi zaten iki tane oynamayan adamın yerine Belhanda, Ömer gibi daha çok koşan mücadele.
Oynamayan adamı aldın. Ama çok daha önemli bir şey var. Takımın boyu kısaldı. Eğer izleyebiliyorsanız izleyin. Şurada Taylan atamadığı gol. Buradan buraya oyuncu gidiyor, kimse yok. Ama 9 kişi kaldığın zaman mecburen bir savunma kültürü hep beraber çıktılar, hep beraber geldiler. Zaten senin dediğin olay şöyle. Etebo, Belhanda üçlüsü bir şekilde paslaşarak şu bölgeye de yerleşiyordu. Ve dolayısıyla burada top kaybolduğunda hemen basıyorlardı, alıyorlardı. Taylan'ın veya atıyorum Etebo'nun ya da geçmeyen pasların hiçbirisinin hani tekrardan topu kaybettiğin anda pres yapıp alabilecek durumun yoktu senin.
Doğru.
O yüzden alan adam bir de alan buluyor burada işte Alanyaspor. Tak Marco sarı kart gördü mecburen. Marco'ya hiç kızamazsın ama kaybettiğin hiçbir topu burada kazanabilecek zaten böyle bir organizasyon yok.
Şimdi Etebo aslında birkaç sarı kartlık daha hareket yapmak zorunda kaldı. Bir tanesinde böyle Emre Kılınç'ın buraya vereceği pası geç algıladı. Salih ondan daha çabuk uyanıp Salih'i topu aldı. Etebo arkadan faul yaptı ama işte avantaja bıraktı hakem. Devamında da sarı kart göstermedi. Öyle bir pozisyon vardı. İkinci sarı kartında bu sefer hakemin affetmediği ve ikinci sarı karttan atıldığında da yine buradan gelen baskıyla topu buraya çekerken buradan ikinci baskıyı da göremeyip sarı kart yaptı. Etebo'yu ben Galatasaray'a geldiğinde maçlarını bayağı izledim.
Hı hı.
4-5 saat izledim. Buradaki farkındalığı, uyanıklığı çok düşük bir oyuncu aslında. Birçok pozisyonda dönen topları takip etmemiş, gol yedirdiği çok şey var. Scout programlarından izlersen görürsün.
Hı.
6 numara hiç oynatmamışlar adamı zaten.
Doğru. Ya benim sen için söylediğimi sen Etebo için söylüyorsun aşağı yukarı.
Stoke'de de oynatmamış. Getafe'de de oynatmamışlar. Yani La Liga'da da oynatmamışlar. İşte Championship'te de oynatmamışlar. Ya buralara 8 veya işte 4-4-2'nin kenarı koymuşlar.
Ya ben söylemiştim daha önceden. Etebo'nun çıkışı dedim ya, Nijerya mı Kongo artık nerede oynadıysa o 11 dakikada hat-trick yaparak forvet çıkışlı. En gol kralı falan oluyor orada.
Portekiz'e gittiğinde de işte kanat oyuncusu.
Daha sonra kiralandığı yerde sağ kenarda deneniyor. Sağ açık. En sonunda 8'e geliyor. Santrofor içeriğinden gelen bir oyuncunun buradaki pozisyon bilgisine sahip olmaması veya rahat, aynı olayı Trabzonspor için söyleyebilirim. Lewis Baker normal orijini 10 numara. 8 ama çok iyi bir 8. Aynı olayı Enner Valencia'nın geride sürekli riskli hareket yapmasına da bağlayabiliriz.
Zaten bu İrfan Can'ın attığı golde Baker savunma hamlesi yapmakta çok geç kalıyor.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
O da 6 numara oynayamıyor.
Zaten kaptırıyor.
Etebo da aynı şekilde.
Hayır. Mesela bir oyuncu ne yapıyor Lewis Baker orada?
Güzel bir örnek.
Çalım atmaya çalışıyor arkaya aşıtaraktan. Atamadığın zaman gol. O çalımlar burada olur, burada olmaz. Buranın oyun bilgisi çok daha başka bir şey ister. Buraya mesela Trabzonspor Hoseyni'yi koysaydı belki süper oynamayacaktı ama böyle gol yedirmez en azından. Fenerbahçe için konuşuyorum mesela. Enner Valencia Santrafor'da oynaması gerekir bana göre. Kenarda şimdi en arkaya geliyor. Burada sürekli çalım atıp kaybediyor. Ama burada çalım atıp kaybettiğin zaman pozisyon yiyorsun burada. Orada onu yapabilirsin. Kaybet, bir şey olmaz. Hatta çoksan bir daha saldır, bir daha al falan fark etmez ama buralarda oynamak dediğin gibi ona katılabilirim. Ama Etebo 8 olarak şu an formda olarak, teknik kapasitesi olarak en önemlisi dikine oynamak ve rahatlığı, mobilitesi mesela şu anda en iyi Galatasaray'ın. Bak kırmızı kart görmüş maçın en kötüsü.
Bence Belhanda asıl en iyi. Bak geçen seneki Belhanda'yı yerden yere vurduk ama bu seneki Belhanda Hajduk Split maçını alan oyuncu. Başakşehir maçının en iyisi. Bu sezon birçok maçta işte hemen Hajduk Split maçını oynadı.
Başakşehir'den sonra bir daha öyle çok olmadı. Bir kere
İşte maçı alan oyuncu oldu.
ya başka şeyler de var muhtemelen, sözleşme şu bu.
Sonradan oyuna girdi. Yani vardır. Muhtemelen teknik heyetle bir problemi vardır. Çünkü bu kadar iyi bir Belhanda yerine Emre Akbaba'yı oynatmak veya bence mesela Etebo'lardan falan çok daha zengin oyuncu Belhanda. Kenarlara gitmesi, hücumdaki aksiyonları, dönen topta golü yaptı, Babel'in elinden dolayı vermediler vesaire ama
Şu tespit çok doğru. Etebo ve Taylan hiç ileriye destek veremedi. Her ikisi de. Ama bu oyuncu karakterinden mi kaynaklanıyor? Emre Akbaba'nın olmadığından mı kaynaklanıyor? Çok daha önemli bir sorun ki bence Belhanda'yı da oyuna sokan. Çok rahat izleyebilirsiniz. Biz burada bir hafta önce kadro planlaması yaptık ve burada elimizde Falcao, Diagne olmasına rağmen bir numaralı santrafor olarak Babel'i yazdık. Şimdi Babel girdikten sonra Babel oyunu oraya yüklüyor ve diğerlerini de yanına çekiyor. Şimdi Babel mi çekti Etebo'yu, Taylan'ı ya da işte o merkez ikinci yarı, yoksa bu oyuncular dediğin gibi hiç mi gitmiyor? Ama yani Taylan mesela şuradan şutu var Fenerbahçe'ye karşı.
Evet.
Muhteşem. Ya da Taylan'ın golü var Kasımpaşa'ya şuraya buraya.
Kasımpaşa'ya asisti var. Cagney'e atamadı.
Cagney atamadı. Mesela şey var burada.
Taylan gidebiliyor oralara ama Etebo'nun gittiğini hiç görmedim.
Ama Etebo çok güzel götürdü. O bak dedim ya.
Dar alandan driblingle çıkıyor ama şuraya gittikten sonra bir kilit pas atsın veya bir şut atsın vesaire ben hiç görmedim.
Atıyor. Ya işte Babel attı.
Kilit paslarını Babel'e attı, çok düz bir pastı yani öne çıkardı.
Ya bak Babel attığı pasın önemi ne biliyor musun? Oradaki her oyuncu buraya oynar. Bak istisnasız. O direkt Babel'i gördü ve ince gördü. Aslında Babel formda değil. Zaten ama bak Galatasaray'ın konuşacağımız konusu burada Etebo Taylan değil. Bunlar bence koşulların zorlamasıyla buradalar. Bir takımın ya hiç mi tehdit olmaz Babel, Falcao, Emre Kılınç. Bak sıfır tehdit, sıfır hücum tehdidi. 3 tane boş beleş adam var burada. Emre Kılınç'ı saymıyorum. Emre Kılınç merkezde en azından. Babel, Falcao ve buraya kimi koyarsan koy. 3 tane işe yaramaz. Yani hiçbir tehdit üretemeyen adam var. Babel gelmiş kaç yaşına. Burada oynatmak ne kadar güzel verim aldın. Hoca en son bizim dediğimize döndü. Üçlüye döndü Donk'la ve hatırlarsan Donk çok güzel bir şekilde çıktı. Pasta gitti Cagney'e. Cagney golü atsa şu an Fatih Terim taktik master falan diye geziyordu ortalıkta herkes. Offside yakaladığı pozisyonu söylüyorum. Mantıklıydı. Bütün hamleleri mantıklıydı hocanın.
İkinci yarıda.
Sadece şu mantıksızdı. 3-5-2 değil de 3-4-2 oynattı. 3-4-2 ne oldu biliyor musun? 5-2-2 oldu. Yani şurada Babel'le Cagney en üstteydi. Arkada beşli bir hat vardı. Orta sahada sadece 3 kişi vardı ki rahat rahat geçtiler.
Ömer'le de Belhanda.
Çok geç aldı Arda'yı oraya. Yani o iki tane santrofor bir kişi eksikken
Şu Arda çok bekledi aslında. Arda kenarda çok bekledi. Oyuncu değişikliği gelmedi.
oradaki tek evet.
Bir 5-6 dakika Arda kenarda bekledi.
Oradaki problem bir kişi eksikken çift santroforlu 3-5-2 yani 3-4-2 oluyor ya da işte 5-3, 5-2-2 bir şey oluyor. 5-2-2. Şimdi şöyle Babel'le şey yan yanaydı Cagney.
Adam eksikti ya o yüzden. 5-2-2.
Beşli savunma burada. Merkezde koskoca alanı iki oyuncu bıraktın sen.
Ömer'le Belhanda.
Takır takır geçtiler yani haliyle ve sen oyun üstünlüğünü kaybettin. Ama aslında başka açıdan bakalım. Çok güzel bir şekilde kenar ortaları karşıladı. Baskı yapıyorsun. Üçlü savunmaya geçtin. Donk'la karşıladın. Hatta bir pas attın. Cagney gol atıyordu. Bu da çok da iyi tarafı. Orada tek problem Cagney'i alma hiç. Babel çünkü iyi oynuyor. Oraya bir tane daha merkez orta saha koy. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Ya öyle evet 5-3-1 gibi olabilirdi o zaman.
O evet 5-3-1-1 olacaktı yani.
Bir
Ya da işte Emre Akbaba'yı hiç almayacaktın, tam o anda alacaktın. Yanlış oyuncu tercihi. Biz dedik burada Emre Kılıç'ı buraya koyuyor Fatih Terim, şu andan anlıyorum ben. Şu anda adam bir tane golcü yaratmak durumunda. Kimi yapacak? Benim elimde Falcao atamıyor. Cagney ne olduğu belirsiz. Babel yaşlı. Babel'i burada kullanmıyor inatla. Çünkü koskoca Falcao ile Cagney iki tane santraforun var. Ama bazen doğrular neyse onu yapmak zorundasın. 25,5 milyonu oraya aldı Julian Brandt'ı. Geçen senenin de en iyi oyuncusu. Milli oyuncu. Alman milli takım oyuncusu. Genç. Yaşı da genç bak 24. Bizden Bayern Münih istemiş. Leverkusen'de parlamış, almış etmiş. 25 yaşında geçen sene de iyi oynadı. İki tane orta ikiliye koydu. Kenar forvet eskiden. Arkadaş 17 yaşında Jude Bellingham'ı aldı adamlar. Daha maçın kupada oynadı, orada oynadı. Birinci hafta tak kesti Brandt. 17 yaşındaki oyuncuyu tak diye koydu buraya. Yaş 17, 18 bile değil. Alman milli takımının ve herkesin tanıdığı Marco Reus var. Reyna'yı buraya koydu. 17 yaşında ehliyet alamıyor bu oyuncular. Haaland diyor ki, Haaland 20 yaşında. Maç sonu röportaj veriyor şeye. Ya ben de işte bu çocuklara bakacağım diyor. Tabii bu çocukları sahipleneceğiz diyor. Onlar abilik yapacağız diyor. Yaş 20 ya Haaland'ın. İkisi ehliyeti yok. Antrenman her gün o getiriyor. Artık futbol bu devirde. Doğruysa ya Falcao gelmiş 36, 35 ne yaşında olduğunu bilmiyoruz.
İsterse 50 olsun, oynarsa problem değil ama yokları oynuyor. Israr ediyorsun. Çünkü 7.3 milyon verdin. Nasıl ısrar etmeyeceksin? Arkasında duran oyuncu Diagne 13 milyon bonservis. Şimdi bu iki oyuncu dururken Babel orada. Ama seni orada izleyin ikinci yarıyı. Galatasaray'ı tutan iki şey vardı ikinci yarıda. Bir, takım boyu kısaldı. Bu çok önemliydi bir kere. 9 kişi beraber hareket etti. İster istemez psikolojik olarak da beraber gitti. Ama en önemlisi 77, bak dakikalarını söylüyorum. 77-79 topu aldı. Yüksek topu Babel atmaya başladı. Babel hep elleri ekranda böyle gördünüz. Bana at, bana at. Çünkü bir yarı boyunca onu ne Emre Kılıç alabildi ne Falcao alabildi. Emre Kılıç'ın almasını beklemek saçma zaten. <laughs> Yani 1.69 boyu adama Falcao var diyor orada. Falcao böyle havalarda geziniyor. Top yok ama o geziniyor. Fatih'in de zekası ayrı bir konu.
Fatih zaten psikolojik olarak bir şey var, düşüş var.
Burada Babel
Dinlendirilmesi gerekir belki de. Yan toplara da saçma sapan çıkışlar yaptı.
benim kızdığım,
Faul olmayan pozisyonda gitti, sarı kart gördü, itiraz etti gereksiz.
bak bir şey söyleyeyim ben sana. Çok haklısın. Şuradan haklısın. Fatih'e yediği gol için kızmam. Tabii ki Muslera kurtarırdı onu. Tabii ki hatalı gol ama bu maçın faturası Fatih'e çıkmaz bu açıdan. Yani bir kaleci hatasından dolayı Galatasaray çok iyi oynayıp kaybetmedi. Ama bir şeye kızdım. 1-1'sin, iyi oynamaya başlamışsın. Korner olmuş. Bir faulü vermemiş sana burada ya. Arkadaş senin derdin o anda faul olsun olmasın.
Faul bile değil.
İsterse sana vursunlar. Gerekirse vurup al, topu hemen başlatmaya bak. Sen orada gidip şey yapıyorsun. Hakeme itiraz edip 2 dakika kaybettiriyorsun. Ritmi tutturmuş takımda.
Psikolojisi iyi değil gerçekten. Yan toplara falan da sıkıntılı çıktı. Bence de Falcao'nun bir an önce Amerika mı nereye mi başka kıtaya gönderilip Babel, Diagne vesaire santrfor hattını oluşturmak. Fatih'i erkenden dinlendirilmek ve Belhanda'yı tekrar, bence Belhanda kadar ne olursa olsun aldığı para tabii ki verdiklerinden çok daha fazla ama merkez zenginliği onun kadar sağlayabilen bir oyuncu yok Galatasaray'da.
Şu anda şöyle Galatasaray'ın yanındakilerle beraber diğerlerinin ileri taşıması açısından belki de takımın boyunun uzamasının sebebi belki de bu. Şimdi bu takımın boyu problemsiz bu. Eğer Belhanda olmuş olsa veya daha farklı bir üçlü olmuş olsa belki beraber daha rahat hareket ettirecek. O zaman neden biliyor musun? Belhanda kendisini Etebo ile ya da Taylan'la beraber buraya taşıdığı zaman Taylan pası geçiremezse ya da Etebo geçiremezse bittiği yerde bunlar basacak, belki 9-10 kişi olacak. Büyük takımın tartışmasız silahıdır gegenpressing. Böyle konuşunca bir şey sanıyor insanlar. Kaybettiğin noktada kalabalık olduğun için hemen geri alma. Çünkü arkada geniş alan var. Galatasaray ne söyledi? Dörtlüyü kendi sahasına dikti. Bir altılı burada var. Dörtlü zaten ileride. Taylan pas atıyor. Karşılığı kimse yok. Bu ara bomboş. Belki Belhanda ve Emre Kılıç burada oynasa ya da daha farklı bir üçlü merkez dediğin gibi takımı daha bir kompakt yapabilirdi. Çünkü en büyük problemlerden birisi. İkincisi dediğim gibi prese karşı daha iyi hazırlanacaksın. Yani böyle bir şey yok. Sana basacağı kesin. Tüm alan oyuncular, Salih Uçan, Bakasetas hepsi bek stoper arasında uzun vurdular. Boyunu, senin boya dezavantajın da var. Maçın en iyisiydi Saracchi. Ona rağmen çok iyi iş çıkardı. Saracchi'nin üzerine oynadılar yani. Ve hızla oynadılar. En nihayetinde şu bir kesin ki ben daha iyi bir çalışma bekliyorum. En önemlisi bu devirde Avrupa futboluna çok dikkat edin. Şu anda gündemde Manchester City, Arsenal. Arsenal mesela buraya çok ciddi bir yatırım yapıyor şu anda Arteta. Nasıl çıkacağıyla ilgili. Ne zaman baskı yese oradan çıkıp gol buldu. Ama yine de çok top kaybediyor burada baskıda. Yine kaybettiği anda çünkü ısrarla top karmaya çalışıyor. İki adam, herkes artık kalecinin sağına ve soluna hemen yanına iki adam koyuyor. İki tane merkezini çekiyor. 6-7 opsiyon oluşturmaya çalışıyorlar. Çünkü baskı kaçınılmaz. 6 gol ya bak bir haftada 6 tane baskıdan kaybedip gol yenilir mi? Ben diyorum bak Şampiyonlar Ligi'nin verdiği sana mesaj prestir. Dün Hikmet Hoca'yla konuştum bir pozisyon üzerine. Hocayla da dedim niteliksiz bir kadro kurun. Tek yapmanız gereken şey önde iyi baskısı. Bunun için yeteneğe ihtiyacınız yok. 20 milyonluk oyuncuya ihtiyacınız yok. Başka yüksek fizik gücü dediğin gibi bir, yüksek fizik gücü bir.
Yüksek fizik gücü ve çalışma.
İkincisi kurgu.
Şu adamlarla öyle sağlam bir baskı yapamazsın yani. Falcao'larla, Babel'lerle.
İnan bana kurgu daha önemli. Bak fizik önemli. Fizik nasıl önemli biliyor musun? Bu adamlarla 4 kere yaparsın. İyi adamlarla 6 kere yaparsın. Ama her adam yaptı da Galatasaray. Kaç tane top Galatasaray o açıdan eleştirmiyorum kesinlikle. Alanya'ya yaptı.
Galatasaray'ın yerleşiminde problem yok çok fazla kurgusunda. Deneyimli oyuncular var.
Bir iki yerde Emre Kılıç.
Evet, daha genç kalıyor.
Bir iki yerde.
Bunların
Şey gibi bu milli takımda vardı bir kere. Ozan bir gidiyor ne gereksiz yere. Selçuk yerini kaybedip Ozan'ın yettiği yere gidiyor. Davule taşı gibi en son Hırvatistan maçıydı. Vurdu, gol oldu.
şunu diyeceğim yani aslında kötü pres yapmıyor Galatasaray ama enerjisi bence düşük pres yapıyor. Yani çok daha sağlam basması gereken pozisyonlarda yavaş kalıyor veya işte enerjisi düşük kalıyor.
Doğru. Ama yine de çalışıldı. Ben bak burada şey yapmayayım. Çünkü çok top kazandı Galatasaray böyle bu maçta. Yani bayağı iyi bastı bir nokta nokta.
Çalışılması kötü değil işte. Evet.
Evet yani mantığını kavradı.
Oyuncunun uygulama. Mesela Elmander'in öyle bastığını düşünsen çok top kazanır.
Yani tabii.
Umut Bulut'un o dönemdeki baskıyı hatırla.
Tabii. Tabii. Leipzig maçını izliyorum. 3 tane santrafor var elinde Nagelsmann'ın. Sörloth, Hwang çok iyi. Poulsen. Yedekte üçü de. 3 tane 10 numara koyuyor önüne. Hesap edilmesi çok zor bir oyun. Yani Dani Olmo, Forsberg, atıyorum Nkunku hepsi forvet karakterli 10 numaralar. Ama 75'te bir aldı Poulsen'i. Abi Poulsen bir bastı. Anında topu kaptı. 25 saniye sonra hayvan gibi bir voleyle golü attı. Baskı kesinlikle böyle Poulsen tarzı, Elmander tarzı oyuncular çok daha iyi yapabileceği bir şey. Bunu bazen 90 dakika yapabiliyor. Ama şu kesin ki burada Galatasaray iyi bastı. Zaman zaman bir iki hata, bireysel hata vardı. Yalnız kendi baskısına karşı hazırlanışı hiçbir şey yok. Marco buraya gitsin efendim, Luyindama buraya git, Taylan buraya git. Zaten üçlü var önünde. Senin orada tek yap... İnsanlar acaba Fatih Terim bakıyordur. Bütün Avrupa takımları neden şunun yanına iki tane stoperi buraya çekiyor? Arsenal, atıyorum Bayern Münih hepsi istisnasız. Kaleci dikkat et bak out koyduğunda iki oyuncu daha akıllı yaptı Alanya. Buraya da iki adam koydu. İşte iki tane oyuncusunu buraya getirdi. Galatasaray'ı basıyor. Bak buna rağmen Galatasaray çok top kazandı. Burada kazanamadı sadece ama burada kazandı. Vurdurdu, burada kazandı. Dönüşünü aldı. Ama biz istediğimiz kadar presten, atıyorum X'lerden, Y'lerden konuşalım ya da işte Etebo Taylan değil de bence Galatasaray'ın bir numaralı problemi Falcao, bir numaralı problemi. Oyunu orada tutamıyorsun. Oraya gidemiyor. Bu ikisine yardım edemiyorsun. Oraya gelemiyorlar. Babel tek başına bak. O Babel nasıl değiştirdi ikinci yarı. Hep bak ekranda sürekli şunu gördüm ya ve her seferinde de aldı. Bir yerde kaybetti sadece. Aldı, soluna verdi, pozisyon yarattı. 3 yıl önce, 4 yıl önceydi galiba. İlk Premier Lig'e başladık şeyde. Everton hocası bugünkü Koeman'dı, Barcelona hocası. İlk açıklamasını biliyorsun değil mi? 5-6 maç sonra gönderildi.
Lukaku'dan bahsediyor.
Tabii. Adam Lukaku'nun yokluğunu, onun tarz Olivier Giroud'un bana son günde hayır demesi diyor. Benim bütün oyun sistemimi mahvetti. Onsuz biz yani oyun kuramıyoruz. Sıkıştığımızda çok zorlanıyoruz. O kadar rahatlık gidiyor Lukaku'yla. Sıkıştın mı? At ona. Pres mi geldi? Kaleci vursun ona. Şimdi Altay da pres yiyor Fenerbahçe'de ama adam Samatta'ya atabiliyor. Atıyorum Valencia'ya atabiliyor. Uzun uzun vurup düştüğü yerde pres yapıp alıyor.
Geçen sezon Vedat'tan da o şekilde çok yararlanmışlardı.
Tabii ki canım ya, o çok ciddi bir.
Babel varken Babel'i gerçekten Santrfor'da denenmesi gerektiğini gösteren bir maç oldu ikinci yarı.
Eskiden evet bir şey söyleyeceğim bu arada.
Tabii ki.
İngilizlerin futbol terimi ama bak bugünlerde bu kadar çok daha çok gündeme aynen öyle.
Herkes ön alan baskısına bu kadar odaklanmışken.
Herkes bu kadar bastığı için eskiden böyle bir şey yoktu. Bir kere böyle bir hani ön alana ciddi çalışmalar yoktu.
Sivasspor'un geçen seneki başarısındaki en önemli faktör Yatabare'ye sürekli uzun vurup dönenleri, reboundları toplamak.
Tabii ki.
Mert Hakan, Emre Kılınç vesaireyle.
Tabii ki, tabii ki. Eğer ki ben diyorum ki mesela bir elinizde takım var, yetenek fakiri bir takım diyelim, tamam mı? Pas yapamıyor ya da çıkamıyor, pres geriden çıkamıyor.
Geriden çıkamıyor.
Bunun en iyi Burnley yapar, eski İngilizler yapar. Bir ara Roger Schmidt'le Leverkusen yapıyordu. İsmi de kaos taktiği. Presi her şeyi asıyorsunuz. 9 numarana buradan vur, isabetli olması hiç şart değil. Önemli olan düştüğünde yaptığın pres. Top orada, o diyor ki zahmetsizce.
Ya işte Rıza Çalımbay Uğur'a verdiği şey vardı ya, onun programı. Hep onun üzerinde durdu adam. Yatabare'den dönen topları toplamak.
Tabii ikinci top, ikinci top diye sahada bağırıyor.
İkinci topları al, reboundları al.
Kasımpaşa bir ara Trezeguet'e bak Veysel'e verir, ana planıydı bu. Biz bunu çözdük, hatta biz bunun üzerinden çok ekmek yedik o dönemde, analiz yaptığım dönemde. Veysel'e veriyordu buraya, Trezeguet, direkt Trezeguet ama. Direkt Trezeguet, Trezeguet alınca ya adamını geçip şut vuruyor ya orta yapıyor. Diagne vardı o zaman. Çünkü burada kaybetme, pozisyon yeme, şu bu yapma şansın yok. Ama mesela hatırla Fenerbahçe'de Cisse'nin pozisyonu nasıl yakalanıyor o kadar net? Sen yerleşik savunmaya 200 yıl hücum et ki o pozisyonu yakalayamazsın. Ama bastı. Bu arada şeyden çok sıkıldım artık yani burada bir daha söyleyeceğim. Cisse'nin pozisyonunda Fenerbahçe maçında da söyleriz bunu. Topun nasıl kaybedildiğini göremedim. Yönetmen bazılarını tanıyorum da üstelik. O anda 55 dakika önce olmuş başka saçma bir pozisyonu gösteriyordu tekrarında.
Sürekli faul tekrarlarını.
Tekrar bitti, top kaybedilmiş Alanyaspor'da ve ben göremedim. Yani.
Bizim spor medyasının talebi bu. Hep faul konuştuğumuz için televizyondaki özellikle kanallarda ona faul verdiler mi?
Artık hayır
Buna faul verdiler mi? Yönetmen de sürekli o burada yapılmış faulü gösteriyor. Buradaki faulden bana ne ya? 10 dakika önce geçmiş faul olmuş.
aynen öyle. Bir şey söyleyeceğim bir de şöyle bir şey var. Değişen futbola nasıl insanlar ayak uyduramıyor? Biz burada ne diyoruz? Önde baskılar azalttı artık 9 numaranın önde baskılar arttığı için artık out atışlarında o tekrarları vermeyin.
Tabii çok önemli ya.
Şu anda kimin nasıl top kaybettiği.
Çok önemli. Gençler Birliği Beşiktaş maçında adam buradan bir out atışı kullandı. Gençler Birliği gol pozisyonuna girdi. Nereden girdi hiç haberimiz yok.
Aynen öyle.
Faul izliyoruz 5 dakika önceki.
Artık sürekli baskı oluyor. Cisse'nin pozisyonunda topu kim kaybetti acaba biliyor musunuz şu anda siz? Ben şimdi analiz yapıyorum. Elimde tek görüntü oydu eskiden.
<laughs> Doğru. Esas analizciler kuduruyordur yani.
Yani ne kadar... Tabii ki, tabii ki.
Doğru.
Hatta biz çok istedik 9 kameralı farklı görüntüler falan, biz bir şeyler yapılması gerekir diyorduk artık. Ya burada baktım pozisyon kaybedilmiş, net pozisyon yakalanıyor.
Buraya gelelim. Bu yüzden birincisi bu takımda acilen yapılması gereken hoca, bu arada hoca çok doğru bir şekilde Emre Akbaba ve Falcao'yu aldı. İki tane hayal etti. Hiçbir şey yaramadı ve ben size söylüyorum, Ömer'in en kötü performansı bile Arda'dan da Babel'den de, Babel'in buradaki halinden atıyorum Falcao'dan da iyidir. Hepsinden iyidir. Bak en kötüsü bile enerjik en azından. Bir şey yapıyor, merkeze geliyor, bir yardım oluyor. Yani en kötüsü bile. Diğerleri hiçbir şey yapmıyor.
Ya maçına göre değişir ya. Bazen Arda gibi bir oyuncu değil orada top tutabilmesi.
Arda'nın ben zamanla iyi olacağını sanıyorum ama ona da zaman vermek gerekir. 3 maç kötü oynayıp bir daha onu hiç görmemek ya da insanların gözünde kötü yapmak da önemli değil.
O anki oyun karakteri bazen Arda gibi oyuncular da orada çok işe yarar.
Ama
Saracchi'yi çıkarma konusunda mesela. Ömer'le Saracchi'yi arka arkaya oynattığın zaman Saracchi'nin hücum zenginliği düşecek ama Arda gibi bir pasörle oynattığın zaman Saracchi'yi çok daha fazla sıfıra indirme ihtimali var. Bir şekilde Arda'yı kazanması lazım gibi geliyor.
tamam, Arda'yı kazanabilir ama şunu söyleyeceğim ben. Arda sezonda kaç gol atar? Falcao böyle giderse penaltı hariç kaç gol atar? Karşı karşıya birisi bırakırsa. Feghouli veya Emre Kılınç ya bu toplamda üçünün 10 etmiyor ya. Böyle giderse.
Emre aslında şöyle diyelim, çok kötü olan, daha yaz kampı yememiş olan Emre Akbaba'nın skor potansiyeli var. Emre Kılınç'ın skor potansiyeli var. Belhanda'nın da yok.
Belhanda'nın yine var. Bu yeni oyunda, yeni yılda var.
Yani 5-6 gol de kalır ama yani.
5-6 gol tamam ama oradaki 5-6 gol buradaki 15 gole bedel.
O zaman ama Taylan'ı ekledikçe, pardon Etebo'yu Taylan'ın yanına ekledikçe orada hücumdan -1 çıkarıyorsun işte.
Problem 5-6'nın
Ya Belhanda'yı çıkarıyorsun ya Feghouli'yi çıkarıp işte Emre Kılınç'ı kaydırıyorsun.
ya Taylan çok iyi pasör, Etebo çok iyi pasör tamam diyelim ki. Ve sana bunlar buraya geldiklerinde şu ikisi de ya mesela şimdi bir örnek yine Fenerbahçe maçına ya Soza'nın bir buradan önü kapalı, her yer kapalı, yerleşik savunma, içerideki oyuncu görüşü var.
Değiller.
Bu üst düzey bir şey.
Doğru.
Böyle bir şey yok yani. Bak her yer kapalı budur. O yüzden çalım atan ve bu pasları veren bu da pas, çalım pasıdır zaten. Oyuncuyu geçen pas. Bunları yapabilen bu özel yetenek. O anda işlerin varsa öbür taraf iyi gidiyorsa muazzam bir değer. Ama buraya Babel'e versen ne oluyor? Ama Falcao'ya versen ne oluyor? Problem bu.
Yeni şeyler denemek lazım.
Falcao, Babel ve Emre Kılınç veya bu üç arasında bir bağlantı yok. En azından Feghouli'nin şöyle bir faydası vardı. Merkeze gelip top çıkarıyordu.
Zaten yeni şeyler denemek lazım. Feghouli'yi 10 numara, Babel'i santrfor. Bu tip denemeler sonrasında belki o sıkıntıları çözebileceksin.
Bir kere bak şöyle bir şey. Bu baskıyı burada oturup da özel bir şey yapmıyorsan her takım buna çalışıyor. Özel bir şey yapmıyorsan burada sana baskı her takımdan gelecek. Aklı olan her takım yapar baskı bu arada. Ben yapmayanı zaten iyi bakmıyorum bu devirde. Burada baskıya karşı bir şey yapmıyorsan sen uzun vurmak zorundasın. Uzun vuracaksan senin şu anda uzun bir tane adamın var. Cagney'le top karşılamıyor uzun o kadar iyi. Zaman zaman çok iyi ama zaman zaman çok kötü.
Evet.
Ama Babel bir garanti.
Karşılaması çok kötü Cagney'in. Boyu çok uzun olmasına rağmen geriden gelen topa indirmeyi çok.
Beşiktaş'tayken ilk defa görmüştüm ben 9 numarada. Hatta hatırlıyor musun? Yine seninle bir yapmıştık ve çok iyi oynadı 9'u demiştik. Babel'i bu saatten sonra bak buralara sadece açık değil. Bir takımın tempolu olması için buraları genç ve tempolu olmak durumundadır. Sen söylemiştin bana hatırlıyorsan büyük takımların hiçbirisinin 30'un üzerinde bek kullanmıyor tarzı. David Alaba dünyanın en iyi sol bekiydi. Şimdi stoper 28 yaşında.
Doğru.
Geçen Frankfurt'ta Bastian Oczipka'yı Oczipka'ya baktım Schalke'de.
18 yaşındaki Alfonso.
Adam gençliğinde asist kralıydı ligin. Şimdi daha bir tane asist yok.
Saracchi zaten Galatasaray'ın en iyisiydi ya. Bu sezon en iyilerinden biri yani.
Tartışmasız, tartışmasız, tartışmasız.
Bu sezon başından beri böyle en iyilerinden bir tane.
Tartışmasız, tartışmasız. Kesinlikle ve kesinlikle bak Emre Akbaba o kadar önemli ki o rol aslında. Babel'i buraya alacaksın. Falcao, Cagney'i kendine gelesiye kadar kenarda tutacaksın. Bu noktalara belki Emre Kılıç diyelim ki kalsın bir yerde. Kenarda kalsın ya da başka bir şeyde kalsın. Başka oyuncun yok. Feghouli'yi ya da kazanacaksın ya da bütünlük sağlayacaksın ama en iyisi bizim dediğimiz Omar gelmesiyle beraber üçlü savunma. Fatih Terim son anda döndü.
İyisi de olur bence.
Donk'u buraya attı. Tamam daha sonra Arda'yı da değiştirdi. Eğer o pozisyon karşıda da çünkü çok kenar ortası geldi. Haklı o üçlü savunmaya kenar ortası çok zor. Karşıda hepsini ve buradan bir pasla Diagne golü atsa dediğim gibi Fatih Terim kraldı.
Kral da yani.
Ama son dakikada yiyince
Yine ikinci yarı değişiklikleri doğruydu ama ilk maça başlangıç planı bence büyük sıkıntı.
sadece 5 dakika yanlıştı. Diagne ile Babel bir kişi eksik olduğu noktada, beşli savunma oynadığın bir noktada, yani Donk da orada değil, orta sahayı iki kişiye bırakmak çok fazla yani orada 5 dakika bayağı bir zorlandı.
Babel.
Tek problem oydu. Ama onun dışında evet.
Zaten Arda girene kadar da gol oldu galiba. Yani reboundlar, dönen toplar falan öyle gol geldi, ikinci gol.
Bu arada
Yani o değişiklik aksadı vesaire, baskı yedi ve ikinci gol geldi.
yani burada hazır olmayan oyuncuları tak direkt ilk 11'e ya bırak son 15 dakika girsin. Mesela ben olsam şu anda Falcao ve Diagne kendini ispatlayasıya kadar almam ilk 11'e. Yani bir de şöyle bir şey düşün. Ya bu adamlar 15 maç oynayıp öyle bonusları var ki. 20 maç oynuyor ilk 11 çıkıyor 500 milyon lira daha kazanıyor. Yani 5 milyon neti var Falcao'nun. 2.3 milyon eğer bütün maçlarda oynarsa bir şey daha açık kalır.
Bonus var evet.
Gerek yok, sana faydası da yok. Ya Alman koskoca Bayern Münih'ler falan şey diyor. 5'te oyuncu değişikliği olmasın ya diyor. Hepsi girince biz prim ödemekten haylak oluyoruz diyor yani. Çünkü artık adamlar şey öyle öyle gerçekten şey Bayern Münih söylüyor bunu.
Bir de o boyutu var, doğru.
Dünyada <laughs> en sağlıklı ekonomiyi sayıyor. Dikkat edelim gibisine geliyor iş. Şöyle bir şey. Bir Falcao için değil ya. Bu dünyadaki her futbolcu için geçerli. Messi'yi koy. Diyelim ki bu ülkenin iklimine alışamadığı şey 15 maç oynamıyorsa geçen şey söyledim işte. Schalke 20 maçları kazanamıyor. Daha yeni gönderdi teknik direktörü. Pep Guardiola, Klopp olsa 19 maç kazanamayan bir takımda teknik direktör kalmaz. Bu kadar.
Peki abi. Ağzına sağlık.
Evet Galatasaray.
Fenerbahçe videosuyla da yeni bir taktik analizle karşınızda olacağız Regista'da.